Merhaba arkadaşlar, bugün bu şeyi açmaya başlayacağız. Kamerada ters gözüküyor. Çok güzel, içinde squish vardı. Hatırlayacaksınız. Hemen bir açıyoruz. Bakın şuradan bir koptu. Ben şu yarısalı olandan aşırı fazla istiyorum. Nereden açılıyor? Heh. Buldum. Bunun açılma yerini ben unutmuşum. Arkadaşlar bunu zor açıyorum. Heh, açmak kolaymış ya. Arkadaşlar ben şuradan göstereceğim tekrar. Şu karpuzluya bayılıyordum. Karpuzlu şu var şurada. Gözükmüyor kamerada. Ben bulanık görüyorum. Ben şimdi yüzüğü açmak istiyorum ilk öncelikle. Yüzük şeyi mavi çıktı. Vallahi güzel bir şey geliyor gibiyim. Bu ne? Güzel bir şeyler çıktı ya. Bunlar çıktı. Üzümlü pekmez ve hipopotam. Çok güzel mavi. Aşırı güzel ya.
Hemen şöyle ben bir bakayım. Hangisi çıktı bir işaretleyeyim. Çok minnoşlardan biri çıktı ya bana. Üzüm burada yok, göremedim. Dur bayrağı. Bana Arda gibi bir şey, burada bir şey yazıyor. Ben okudum. Ama bunu ben bilmiyorum ama. Bakalım şurada hipopotamlar. Hanık, hanık. Çok minnoş ikisi de aşırı minnoş. Gerçekten bu arada bayıldım. Bir tane daha video olacaktı. Yani bir tane daha video çekeceğim. Onunla kutusunu bir dakikaya gösterip geliyorum. Bunu çekeceğim bir dahaki videoda. Sadece gösterdim. Yeşil. Şöyle kabımızda kedili. Çok mebişler çıktı ya, bayıldım. Baksanıza. Parmağıma taktım. Çok güzel bir bebek olmuş. Aşırı güzel ya. Gördünüz mü? Bayıldım. Bunu da sevdim ama ikisini de sevdim.
Bunun şurasında birazcık boya var gibi. Galiba o morun boyasıdır. Ya da mavinin. Ben de bilmiyorum. Şimdi son kez ona bir bakayım. Mavi kedi be. Ririkor kedi de varmış. Şu anda ben videoya bitirmek istiyordum. Ama birazcık daha konuşacağım. Sonra ara vereceğim. Çok mu güzel o? Çok güzel ya. Bakın aşırı mı güzel. Şöyle hepsi de olsa aşırı güzel olurdu ya. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bye bye. Pew.